Merhabalar sevgili oğlaklar, baylar ve bayanlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Evet sevgili oğlaklar, bu arada kanalıma like atarak, yorum yaparak beni desteklerseniz harika olur. Sizlerin de ömrü billah desteklenmeniz temennisiyle. Bakalım aşk, iş, maddiyat neyi düşünüyor iseniz size kartımızın söylemek istediği mesajlar nedir diyelim arkadaşlar. Hangi konuyla ilgili muzdarip olduğunuz durumlar var ise bunlarla ilgili kartlarımız sizlere neler söyleyecek, ne tür mesajlar verecek. Bir tane özel mesajı varmış. Oo, bolluk, bereket, başarı, başarının anası geldi. Teklif, içerinizdeki cevher ortaya çıkıyor. Özlenen geliyor. Özlenen o kişiyle büyük buluşma. Sihir büyüye dikkat edin, dikkat edin ve dikkat edin. Bakın bu size çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor ve selam. Ah ah sevgili oğlaklar. Yani neden sizlerle bu kadar uğraşıyorlar? Yani bilemeyeceğim arkadaşlar. Hakikaten sizlerle uğraşan o kişilere dikkat edin. Uğraşmasalar çatlarlar arkadaşlar. Sizle uğraşmasalar çatlarlar. Çatlasınlar, patlasınlar. Başarı sizin, fırsat sizin, şans sizde, bolluk ve bereket sizde. Özlenen geliyor. Daha ne olsun arkadaşlar. Hakikaten güzel kartlarımız geldi. Harika kartlarımız geldi. Yılana dikkat. Yılana bak, yılana derler ya, hakikaten yılana dikkat. Ah o yılan, ah o yılan. O yılan yok mu, o yılan? Haftanın genel mesajı olarak ertelemek, zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar. Bazen yerinde bir erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar. Yani aslında bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi. Eğer ki daha önceden size teklif edilen e, ama ve lakin o ya da bu sebepten dolayı reddettiğiniz, kaçırdığınız o fırsat tekrardan ayağınıza gelecek arkadaşlar. Resmen burada o şekilde söylüyor. Kaçırdığınız o fırsat tekrar ayağınıza geliyor.
Ertelediğiniz konuları tekrardan ele alacağınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Sanki böyle basiretsiz kaldığınız süreçleri de geride bırakacaksınız. Bir dönem böyle üzerinize bir miskinlik olabilir. Bunun sebebi de sanki maddi ve manevi çöküş yaşamanız için sihir ve büyü ile uğraşanlar olabilir. Ben kartlarda ne çıkarsa onu söylüyorum, onu okuyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki tarot bir fal değildir. Enerji kartlarda gördüğümüzü okuyoruz. Bilinçaltı okuma gibi düşünün. Sizlerin etrafınızda maddi ve manevi çöküş yaşamanızı bekleyen, isteyen o kadar kişiler var ki onlara inat yükseldikçe yükseliyorsunuz, güçlendikçe güçleniyorsunuz. Eli kolu bağlamak, sizi basiretsiz bağlamak isteyen kişiler oldukça fazla etrafınızda. Ama ve lakin ilahi güçler sizi resmen kalkındırıyorlar diyebilirim. Üzerinizdeki basiretsizlikler yok olacak, büyük başarılara mazhar olacak. İlahinin lütufları o kadar ardarda arda gelecek ki sizler bile bu başarılara şaşıracaksınız. Üstün yeteneklerinizi ortaya koyacağınız bir hafta söz konusu olabilir. Hicap diyor arkadaşlar. Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Yani sizi hiç istemediğiniz pardon durumlar içerisine sokmak isteyenler olabilir. Böyle size utanç yaşatmak isteyenler, sizi kötü durumlara düşürmek isteyenler, ayağınıza hani bırakın siz tökezlediğinizde bir el uzatıp da sizi yerden kaldırmayı, tam aksine ayağa kalkmayı istedikçe, ayağa kalkmaya çalıştıkça bir çelmede, bir tekmede vurmak isteyen o kadar çok kişiler var ki etrafınızda. Belki de bunları yavaş yavaş fark edecek gibisiniz. Baskın diyor. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi de olabilir ya da hayatınızda hiç istemediğiniz hoş durumlar söz konusu olabilir diyor. Sevdiğiniz kişi, özellikle bekar olanlar, sanki böyle sevdiğiniz kişiyle aranızda bir takım olayların arka perdesini, iç yüzünü görebilirsiniz. Bu yüzden sevdiğinizle aranızda bir takım açılmalar olabilir. Yani onaylanmayan, hoş görülmeyen bir durum içerisine girebilirsiniz. Dikkat edin diyor arkadaşlar. İçinizde bulunduğunuz durumdan kurtulmayı ne kadar çok isteseniz de hani bir kere hiç görmek istemediğiniz bir takım olaylar ile karşı karşıya kalma gibi durumlarınız söz konusu olabilir mi? Olabilir. Sanki etrafınızda gizli düşmanlarınız size hiç hoş olmayacak şekilde bir takım olaylar yaşatmak için sıraya girmişler gibi. Sizler bunun belki farkındasınız, belki değilsiniz. Ama ilahya, ilahiye sizi yükseldikçe yükseltecek, yücelttikçe yüceltecek arkadaşlar. Ne kadar ayağınıza çelme takmaya çalışırlarsa çalışsınlar. Bakın, Büyük başarılar, büyük teklifler, özlediğiniz kişiyle kavuşma, hasret çekilen ile kavuşma gibi durumlar söz konusu olacak. Yani hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Rabbim düşmana fırsat vermesin. Pazartesi günü mal, mülk, alım, satım, böyle maddi külfeti yüksek değerde olan bir takım konular gündem olabilir. İşte ne yapabilirim? Ee, işte şöyle böyle bir yerlerden bir yardım talebinde bulunabilirsiniz ya da beklemediğiniz kişilerden size yardımlar ve destekler gelebilir. Bu sayede ya da bir yerde toplu bir paranız vardır, bunu bekliyorsunuzdur. Bu paranız geldiği zaman güzel bir planınız var. Bunu harekete geçireceksiniz. Miras konuları, bolluk ve bereket hayatınıza hakim olacak. Para akışı hanenize baya baya hızlanmış durumda diyebilirim sevgili Oğlak burçları. Şansınız yaver gidecek gibi görülmekte. Yeni dostluklar edineceksiniz. Yıkılmaz bir çınar ağacı gibi harikulade dostluklar sizleri bekliyor olacak. Salı günü yeni iş teklifleriniz olabilir. İçinizdeki fırsat cevheri gören birileri tarafından size tekrardan bir fırsat verilecek gibi görünüyor. Daha önceden kaçırdığınız, reddettiğiniz, istemediğiniz bir iş ile alakalı tekrardan size bir e, teklif gelebilir. Tekrardan size bir fikir sunacak kişiler etrafınızda olabilir. Sessizliğinizi bozmayacaksınız, efendiliğinizi bozmayacaksınız. Çarşamba günü gene sizin kendi uğraşınız ile alakalı, sizin kendi bilginiz, beceriniz, el beceriniz olabilir. O ya da bu şekilde o kadar beceriklisiniz ki bunun ile ilgili size yeni teklifler gelebilir. Yardımlar, destekler, böyle işiniz ile alakalı daha nasıl büyütebilirim gibi konularınızda gündem olabilir. Sevdiğiniz kişiyi hayal gücünüz ile kendinize getireceksiniz. Aranızda bir ayrılık, bir küslük meydana geldi, zuhur etti ise o kişiyle tekrardan buluşmanız, görüşmeniz, tatsız olayları, tatsız hadiseleri tekrardan eskisi gibi ılımlamaya, olumlamaya çevirme gibi durumlarınız olacak mı? Olacak. Sevdiceğiniz ile kumrular gibisiniz sevgili oğlaklar. Bay olun, bayan olun, sevdiceğiniz ile kumrular gibisiniz. Ne kadar sizi sevdiğiniz kişiyle ya da aklınızdaki kişiyle böyle olumsuzluklara sokmak isteyenler, olumsuzluklara sürüklemek isteyenler olsa da sizler sevdiceğiniz ile gerçekten kumrular gibi olacaksınız diyebilirim. Şöyle, tanıdıklarınız olabilir, aile büyükleriniz olabilir, uzaktan kan bağınızdan olan akrabalarınız da dahil olmak üzere beraber büyüdüğünüz, yediğiniz, içtiğiniz ayrı gitmeyen kişiler tarafından size bir yanlış, bir hata yapıldıysa ya da o kişiler ile aranıza bir yılan girdi ise dolaylı yoldan e, tekrardan eskisi gibi olacaksınız diyebilirim. Sanki Küs olduğunuz birisiyle bir barışma görülüyor mu? Evet, görülüyor arkadaşlar. Bay olun bayan olun fark etmiyor. Aranıza giren yılanlar sanki yok olacaklar. Bir şekilde sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açan kişiler artık kavga kaşığısı olan kişiler o kaşık kenara bırakılacak. Bir şekilde olaylar tatlıya bağlanacak gibi görülüyor. Bu illaki akrabanız olması şart değil. Yani eski mahallede oturduğunuz bir kişi olabilir. Uzunca bir yıllardır tanıdığınız ama şu aralar konuşmadığınız kişi olabilir. Mahallenizden, iş yerinizden taşınan, giden, ayrılan bir kişi de olabilir. Yani özlediğiniz, görmek istediğiniz, sevdiğiniz, ilişkinize ara verdiğiniz her kim ise çocukluk aşkınız, çocukluk arkadaşınız, akrabalarınız hayatınıza uyana alın. Birisiyle bir konuşma yapacaksınız, bir görüşme yapacaksınız. Perşembe günü size bir telefon gelecek. Bu telefonda o kişinin de size söylemek istedikleri var. Sizin de o kişiye söylemek istedikleriniz var. Bunları masaya yatırıp enine boyuna bir güzel konuşacak, dertleşeceksiniz. O kadar çok özlemişsiniz ki arkadaşlar. Özlem ve hasret bitiyor, diniyor diyebilirim. Ah, kanayan yaranız diniyor sevgili oğlaklar. Ahlaki konular gündem olabilir. Cuma günü sihir büyü ile uğraşan birileri tarafından size zarar verilmek isteniyor olabilir. İnşallah kendilerine dönerler. Sanki zihin karmaşası yaratmak isteyenler, iradenizle oynamak isteyenler, zihninizi allak bullak yapmak için uğraşanlar oldukça fazla. Resmen iradenizi ele geçirmek istiyorlar. İradenizle oynamak için sihir ve büyü ile uğraşan birileri var. Rabbim onlara geri çevirsin diyelim. Cumartesi günü yanlış bir karar vermekten, yanlış hareket etmekten ve yanlış kişiye güvenmekten içinizdeki dostunuz sizi koruyacak, resmen ayağınıza yapışacak diyebilirim. Yılana bak yılana, hakikaten size karşı yılanlık yapan bir kişiye güvenme enerjisinde iken bu kişiye güvenmekten son anda vazgeçeceksiniz. Yılanı fark edeceksiniz. Yılanlık yapanı, yılanı fark ediyorsunuz. Pazar günü yer değişimi, mekan değişimi söz konusu olabilir. Böyle bir konuları gündem yapabileceğiniz gibi taşınmak için uygun bir ev, uygun bir muhit, uygun bir şehir ya da kasaba gibi böyle araştırmalar da yapabilirsiniz. Acaba nereye taşınsam, acaba neresi benim için uygun olur gibi ya da iş yerinize uzaklığınız var ise iş yerinize yakın olmak için de bir taşınmanız olabilir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle yol mesafesi olanlar, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi pazar günü sizi görmek için atına binmiş geliyor diyebilirim. Bir görüşmeniz olacak. Her şeyi ben tecrübe ettim diyorsunuz. O kadar tecrübe ettim ki dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz.
Ertelediğiniz konuları ele alacaksınız. Zamana bıraktığınız, basiretsiz kaldığınız, sanki elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir dönemden kurtulacaksınız. Ertelediğiniz ne kadar durumlar var ise bunları tekrardan ele alacaksınız. Bakın, kaçırılan fırsat tekrar sizin ayağınıza kadar gelecek. Fırsatları iyi değerlendireceksiniz sevgili oğlaklar. Hakikaten size sunulacak dahiyane fırsatları güzel bir şekilde değerlendirdiğinizde sizler kazançlı çıkacaksınız. Kazançlı işlere mazhar olacaksınız. Güzel de yatırımlar yapabilirsiniz. Bakın, fırsatlar sizinle, başarı sizinle, bolluk ve bereket sizinle. Hiç beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz teklifler alabilir. Size maddi anlamda güzel yardımlar sunacak birileri burada görülüyor. Sadece sihir ve büyüye dikkat edin. Bakın, sihir ve büyü ile iradenizle oynamak isteyenler, iradenizi elinizden almak isteyenler olabilir. Kendinize gerekirse sürekli okumalar yapın, geri göndericiler yapın. Bu onlara gitsin arkadaşlar. Kim ne yapıyorsa onlara gitsin. Bu yüzden kimse kimseyle uğraşmasın. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ya da e, sizinle ilgili ne düşünüyor ya da siz o kişiyle ilgili, yani ilişkiniz ne durumda diyelim. İlişkiniz bakalım ne durumda dediğimizde aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle birileri tarafından aranız açıldı ise bu kişiyle cinsel çekiminiz harikulade, tekrardan bir barış olabilir. Bu kişiden size yeni bir fırsat gelebilir. Harika haberleriniz var. İletişim kopukluğu olanlar aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle bir iletişime geçeceksiniz. Bu kişiden size hızlı haberler var. Yeni imkanlar, yenilikler, yeni fırsatlar ve şans sizden yana olacak. Hakikaten Oğlak burçları bu hafta şans sizden yana olacak. Bazı Oğlak burçlarının aklındaki ve kalbindeki kişi askeriyede olabilir, askeri bir görev yapıyor olabilir. Bu yüzden belki de iletişim kopukluğunuz olduysa tekrardan bir iletişim e, düzene girecek. Hatta sizin yanınıza gelebilir. Bir görüşme, bir konuşma için sizi aksattığının, ertelediğinin zaten farkında. E, bu kişi sizin için gerçekten harika bir insan. Oğlak Burcu hanımları, aklen ve kalben sevdiğiniz erkek gerçekten, hani derler ya bazı insanlar için bulunmaz Hint kumaşı mısın diye, bu hakikaten bulunmaz Hint kumaşı. Bu kişiyi gerçekten kaçırmayın. O kadar iyi kalpli, o kadar iyi yürekli bir insan ki belki de böyle bir insanı bir daha bulmanız mümkün olmayabilir, mümkünatı olmayabilir. Yani bu kişiyi elinizden kaçırmayın derim. Belki de bu kişiyle aranızı açmak için de uğraşanlar olabilir.
Hani sizin iradenizi elinizden alıp ya da o ya da bu şekilde sizin aranızı açmak isteyen birileri olabilir. Bu kişilere kesinlikle ve kesinlikle fırsat vermeyin. Son vuruşu burada yapıyoruz. Evlilik, mutlu bir yuva, mutlu bir aile tablosu. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi sizin için her şeyi yapabilecek konumda diyebilirim. Maddi olarak düşünmeyin her şeyi arkadaşlar. Manevi yönden mesela eğer ki bir gün siz bir seçim yapmasını isteyecek olursanız bence öyle bir şey yapmayın. Ama bu insan inanın sizi seçecek. O kadar kendinize bağlamışsınız ki resmen size bağlı değil, bağımlı hale gelmiş. Hani bir tabiri var ya, arkadaşlarım mı ben mi? Ailen mi ben mi? Hiç kimse ailesini bırakmamalı ama aklınızdaki ve kalbinizdeki erkeğe böyle bir şey yönelseniz dahi neredeyse sen diyecek kıvama getirmişsiniz bu kişi. Oğlak Burcu hanımları için söylüyorum. Yani bu kişi sizin için her şeyi yapabilir, her şeyi göze alabilir. Çünkü sizi gerçekten çok seven bir karaktere sahip gibi görünüyor. Görünüyor değil, öyle arkadaşlar. Yani Ara, benim aramda madem böyle, benim aramda neden soğukluk var, benim aram neden açık, niçin bozuk diye soracak olursanız, niçin açık, niçin bozuk biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın buradaki sihir ve büyüyü görüyorsunuz değil mi? Belki de bu sevdiğiniz kişiyle aranızı açmak, sizin iradenizi şöyle bir ele geçirmek için de olabilir. Sizin zihninize karmaşa vermek, kargaşa vermek. Sizler belki de hatalısınız ama sanki karşı taraf hatalıymış gibi düşünemeyecek konuma geliyor olabilirsiniz. Bazılarınız için söylüyorum, hepiniz için geçerli değil. Yani ilişkinizi istemeyenler, kıskananlar, hasetlenenler tarafından ilişkiniz sekteye uğramış olabilir. Ne kadar sekteye uğrarsa uğrasın, ne kadar sizle uğraşırlarsa uğraşsınlar, aranızda bozukluklar var ise gene bir düzelme olacak. İlişkinize yeni bir şans vereceksiniz, yeni bir imkan vereceksiniz. İletişim kopukluğu olanlar tekrardan bir iletişime geçecek. Size zaman ayırmadığını düşünüyor iseniz bu kişi size zaman ayırmak istiyor ama gerçekten fırsatı yok, zamanı yok, işleri çok, uğraşları çok, haddinden fazla yoruluyor, haddinden fazla böyle paraya ihtiyacı var. Bu yüzden de çalışmak zorunda. Ama size zaman ayırmadığının farkında, yola, yol görünüyor arkadaşlar. Sizin yanınıza gelecek diyebilirim. Sizi gerçekten çok seven, sizin için deliren, her şeyi yapabilecek karaktere sahip mi? Sahip. Kaçırılmayacak bir kişi sevgili Oğlak Burcu hanımları. Bakın zaten evlilik kartınız görünüyor. Nişan, düğün ve evlilik söz konusu olabilir. Böyle bir konuları konuşabileceğiniz gibi Tarihleri de atabilirsiniz, alabilirsiniz. Bu kişi sizin kısmetiniz arkadaşlar. Öyle ya da böyle bu kişi sizin kısmetiniz. İnşallah araya girenler, arabulucular olmazsa, sihir ve büyüde fazla ileri gitmezlerse. Hani gerçekten kader vardır ama maalesef ki bazı insanlar oynayabiliyorlar iradeler ile. Rabbim kötülere fırsat vermezse. Bu kişiyle evliliğiniz görünüyor. Bir şekilde tekrardan yakınlaşacaksınız. İletişim kopukluğu olanlar o şekilde görülmekte. Atına binmiş zaten size doğru geliyor. Yılana dikkat edin. Normal hayatınızda, günlük işlerinizde, iş hayatınızda ya da sosyal çevrenizde etrafınızda dolanan yılan var. Bu yılan kesinlikle ve kesinlikle size kendini belli etmiyor ama bir şekilde anlayacaksınız. O kişinin yılanlık yaptığını anlayacak. Tam güvenmek üzereyken vazgeçeceksiniz. Kaçırdığınız fırsatlar ayağınıza tekrardan gelecek. İnşallah güzel bir şekilde değerlendirdiğinizde Yüce Yaratan'ın gerçekten lütuflarına mazhar olacaksınız. Her şey gönlünüzce olsun diyelim sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizin için hayırlı olan ne kadar güzel temennileriniz, dilekleriniz var ise inşallah kabul olur diyelim. Tabii ki kanalıma minik de olsa bir yorum yazmayı, ifade bırakmayı ihmal etmezseniz benim için de o kadar güzel bir şey yapmış olursunuz ki anlatamam arkadaşlar. Sizin için önemli olmayabilir ama kanalım için gerçekten önemli. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürler. Bay bay.